Hepinize selamlar canlarım. Bugün üst koridorda Sylas oynuyoruz yine. Şu anda güncel olarak 10. Sylas'la Zümrüt 2'deyiz. Bakalım elması çıkmaya çalışıyoruz.
Büyücü olarak doğdum.
Karşımızda da Malphite var.
Demasya diye bir suçluya çevrildim.
Güzel bir eşleşme. Bir de tutuştur almış. Eğer Malphite'i kesebilirsek çok rahat bir maç bizi bekleyecek. Tek yapmamız gereken şu anda ölmemek. Normalde zaten yeniyor da Sylas.
Yerle bir olacaklar.
Hop şöyle. Hepsine beraber vurduk. Normalde zaten Sylas yeniyor ama tutuşturulu olunca yenme ihtimali olabilir. Düzgün bir trade falan atarsa. Yoksa diğer türlü zaten yenmesine imkan yok.
Ben diz çökmem.
Hop vurduk. Şunu da alabilirsem çok güzel. Şunu da alayım. Basalım. Adamın tutuşturu var. Hiç gerek yok.
Ah, açık havayı nasıl da özlemişim.
Ya manasını harcıyor ama biz güzel bir takas attık.
Bana vermedikleri bir zarar kaldı mı ki?
Ah!
Karanlıkta geçirdiğim 15 beni...
Ulan! Ucundan şey yaptık ya, kaybettik neyse. Aha! <laughs> Öldü bir de. Adam bize hediye etti.
Hapiste yediğim dayaklar.
Şimdi bakalım kime doğru ittirecek, o da çok önemli şu anda.
Kralların diz çökeceği gün yakın.
Lane bize doğru ittiriyor bu arada. Bu çok güzel oldu.
Yanlış tarafı seçti. Barış için özgürlük.
Çok güzel.
Bazen ah çıkarman gerekir.
Neyse burayı da ittirelim biz.
Zaten manamız varsa çok rahat ittirebiliyoruz.
Kilit altında geçirdiğim günler hoşuma gitmedi.
Oğlum bu adam ne ya?
Tam parçalansın.
Bu ne böyle ya? Ne yapıyor bu? Neyse sıçrasını aldık. İlk item direkt kozmik hızlandırıcı alacağız. Niye? Biz dövüşeceğiz abi bu maç. Bu maç tek atmamıza gerek yok. Dövüşeceğiz. Zaten Malphite ultimiz var. Güzel bir engage yakalayabiliyoruz. Karşıda da Morgana var. O yüzden bir sıkıntımız olmaz.
Taktıkları pranga silahım oldu.
Morgana, Malphite, Jax, Malza hepsi çok iyi.
Çok manidar değil mi?
Bir tek işte birazcık Jinx kötü, onu da dürtmek için bile kullanabilirsiniz yani. Bu maç bizim için güzel geçecek. Ama ilk başta çok büyük sıçıyorduk yani. Şöyle hemen minyonları alalım.
Zirveye bulunan bir avuç sığır ve koyun.
Bizim adam kayıp. Acaba şeyi mi alıyorlar? Adamın ultisi yokken bence bir takas deneyebiliriz.
Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim.
Zaten adam da geride oynuyor. Ama sana bu farmı aldırmam. Orada şeyi almayı da unutmadık.
Kan ne kadar akıyorsa bu benim hakkım.
Çok güzel.
Adalet.
Lane itip tekrardan base atacağım bu arada.
Hapishane beni özgürlüğüme kavuşturdu.
Yaklaşsın minyonlar ha. 2 level fark attık adama da.
Beri tutamadım.
Kaçabilir miyiz diyecektim de. Adam toptaymış, bunu bilemedim. Bakın. Bu adama ne yapacağım? Mesela bu adamı siksen mi, ne yapsan? Beni saldırdı ya.
Kanun
Bununla küçük bir takasa girelim hemen.
sihir nedir göreceksin. Sihir,
Derken zaten öldü. Ultisini her zaman kaçmak için kullanması lazım. Yoksa bana ölecek yani. Hemen şu kuleyi alalım biz.
koca bir yalan.
Umarım Jax bu tarafta değildir. Neyse biz alamayacağız gibi.
Tek başıma oyun taşımaya çalışıyorum ya. Böyle insanlarla.
Duvarların olmadığı bu dünya ne güzel.
Nasıl yapacaksın ki mesela böyle insanlarla?
Böyle bir sihir zincirlenmeli. Bu sokaklar
Tamam, bunu aldık.
ömrüm katledildi.
Tamam, bunu da aldık.
İsyanın tohumlarını ekiyorum işte.
Ya şu Caitlyn'le Lux ne kadar, yani anlatamam size ya. Şu oyunu taşımaya çalışıyoruz yeminle ya.
Ben hain değilim. Ben gerçek Demasyalıyım.
Bu adamın ultisi var galiba ya.
Senin gücün benim gücüm.
Neyse biz base'imizi atalım. Çok fazla yükümüz var zaten. Bunları kaybetmeyelim.
İşte firar diye buna denir.
Şunları da alalım gitmeden hemen. Vadi Yaran alacağım. Birazcık daha dövüşmek istiyorum. Zaten ayakkabımız falan da yerinde. Tam dövüşmelik bir maç bu maç.
Hiç karşılaşmayacakları bir kural için çalışmaktan belleri bükülüyor. Hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim.
Mid'e gidelim. Mid'de sıkıntı var. Şu adamlara birazcık yardım edelim.
Hiyerarşi Kaçın koyunlar, kaçın.
Gelin buraya. Penta. Gelir mi?
Yaptıkları sende yarım ol. Çok manidar.
Oğlum penta vermedi ya. Biz çıkalım şuradan. Yüklerimizi kaybetmeyelim.
Efendilerinle öl.
Sen de öldün.
Neler çektirdiğini anla.
Yani şu maçı zorla bak şu iki adama kazandırıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. Yani aklım almıyor, şu adamlar maç kazanıyor ya.
Zincirlerimizin gücü sadece düşündüğümüz kadar.
Saçma sapan işler. Şirket çalışıyor yemin ederim ya. De rakiplere çalışıyor hep. Zhonya alacağım bu arada bundan sonra. Ayakkabı çok önemli. 20 şey veriyor, yetenek hızı veriyor baksanız ya. 25 yetenek hızı oluyor onun yetenek hızı. Çok iyi. Şu anda sürekli skill'lerimiz dönecek. Spam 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 spam. Özellikle de şeyimiz varken, mavimiz varken.
Kaymak tabakasına kesip alacağız.
Malzahar tek başına, onu yakaladım bu arada. Kaçamaz artık.
Tahakküm kurmak isteyen biri, ölmeyi hak eden biridir. Yenilekle.
Ya öyle bir bakıştık <laughs> adamla ama.
Kardeş baba oğul.
Sen nereye?
Bu benim makasım.
Ah!
Gözlerimi
W'yu basabilseydik o da ölmüştü. Bak şu adamlara bak, ikisi birden. Bu ihtimalle bu bunun minyonlarını çalıyor. Bu da sürekli şeyden kaçıyor, lane'den kaçıyor.
İşte gerçek.
Ben bir kere yapıştım bırakmam ya, biliyor musun? Işınlanımı kullandım. Biz çok hızlıyız, yakalayacağız onu. Aa, ultisi varmış. Diğer tarafa mı kaçtı bir de?
Çatışma gerçeğe ulaştırır. Er ya da geç.
Bu kadar hızlı olamaz ya.
Zindana dönmeyeceğim. Şartları eşitliğe. Gelenek kitleleri ayakta tutuyor. Saldır, geri çekil, toparlan, tekrarla.
BJ'yi alacağım hemen base atıp.
Otoriteyi sorgula.
Ulan gittik, Jinx roketi çarptı kafamıza.
Sonra da tarih.
Çok güzel. Hemen şu çiçekleri de toplayalım.
Parçalayalım.
Hızlıca base'imizi de atalım. Bot lane'e doğru gideceğim. Malphite'i görürsem ultisine, bak. Mid'e doğru gidelim. Malphite ultisini alıp çok rahat bir şekilde birilerini tekleyebiliriz.
Bu işime yarayacak.
Nasıl stun yedik ya? Aha Malzahar.
Aha. Ulan çıkamadık ki standdan bir. Tabii ki de Mece'yi aldığımıza göre hemen <laughs> ölmemiz lazım. Bu oyunun kuralıdır zaten. Mece'yi alıyorsan abi öleceksin. Bir tur öleceksin ki o Mece yükleri bu boşa gidecek. Bu oyunu artık kapatalım ya. Baronumuz falan da var.
Hiç karşılaşmayacakları
Şöyle bir de doğru gideyim.
daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim.
Gidelim bakalım şimdi. Çok güzel. Maçı böylece taşımış olduk. Umarım keyifli zaman geçirmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.